Geçtiğimiz haftadan bugüne çok büyük değişiklikler olmamasına rağmen artık pazarları bu videolar gelenekselleşti. Biraz daha artırmaya çalışıyorum ama arkadaşlar maalesef hafta içi yoğunluk sevgili abonelerimle sürmekte. Ancak bizler zaten bu YouTube yayınlarında çok da fazla geç kalmamanız için tüm olasılıkların üzerinden geçmeye çalışıyoruz. Bugün ne yapacağız? Altın yükselişine devam eder mi? Bitcoin onu takip eder mi? Türkiye'deki gram altın yatırımcısının hala çok şanslı olduğunu herhalde söylemeye gerek yok. Yine de gram altına bakarız. Kısaca bir Nasdaq, Borsa İstanbul ve sanırım önümüzdeki haftayı, hatta birkaç haftayı görmüş olacağız. Kanala olan ilgi artarak büyüyor. Bu çok onore edici. Haftada bir videoyla yayınları arttırmak istiyorum dediğim gibi biraz daha hareketli zamanlara bırakalım o enerjiyi. Evet, sizi bekletmeden şöyle bir balinaların izlerine bir bakalım. Hadi buyurun. Karşımızda Bitcoin'in haftalık grafiği var. Önceki videoda da böyle başlamıştık. Önce spotçuları aradan çıkaralım diye başlamıştık. Aynı şeyi yapalım arkadaşlar. Önce spotçuları aradan çıkaralım. Çünkü X platformunda da artık yandık, öldük, bittik, ayı geliyor gibi paylaşımlar yapılmaya başlandı. Bırakın bu çığırtkanları arkadaşlar. Onların çok da böyle bir, bir şeyler anladığını zannetmiyorum. Bazı eşik seviyeleri vardır. Ayıya girdiğimizi konfirme edebileceğimiz ya da ayı ya da boğa önemli değil ama düşüşün başladığını konfirme edeceğimiz bazı eşikler vardır ki oraya uzağız. Şu anda karşımda bu haftalık grafikte özellikle buradaki yükselişin doksan dördün altına, doksan dört binlerin altına düştüğünü görmemiz lazım ki konfirme edelim. Hatta orada bile yeniden konuşmamız gereken durumlar olacaktır. Az önce sadece özel gruplarıma özel, yani abonelerime özel yirmi beş dakikalık çok ayrıntılı bir Bitcoin analizi yaptım. Burada biraz özetini göreceksiniz. Haftalık grafik için videoları sıkı takip eden arkadaşlarım buradaki bu düzeltme yapısının birçok kişiyi büyük strese sokabileceğini söylediğimi hatırlamıştır. Bu bir düzeltme, bu bir ayıya giriş değil. Bu söylememi ne zaman değiştiririm? Fiyat buralarda kalıcı olduğunda, doksan dört K'larda. E çok geç kalmış olacağız, biz tepeden aldık. Bu konu hakkında söyleyebileceğim sadece şu: hızlı giden ürünler hızlı da düşerler. Bakın geçmiş hep düzeltme seviyelerinde yeniden yükselmeye başlamış. Şöyle bir ayrıntısına girelim. Şuraya gelelim arkadaşlar. Haftalık grafik bakıyoruz hala. Son dibin altına kapanış yapmamış iki tane fitil görüyoruz ve yükseliş başlıyor. Halbuki şuralardan BlackRock aldı. Yani bütün o fon yöneticileri buralardan aldılar. kırk kırk iki bin aralığından yüklendiler. Fiyat geldi yetmiş beş bine. Oradan tekrar kırk beş bine düştü ve satmadılar. Bu kadar sabırlı olabilecek misiniz? Kendinize bunu sormanız lazım. Çünkü spot yatırım toprak almaya benzer. Her gün gidip toprağınıza fiyat ne kadar olmuş diye bakmazsınız. Her gün bu toprağın fiyatı biraz daha düşer mi gibi bir beklentiniz olmaz. Yatırımdır adı üstünde. Yatmak lazım. Gelin diğer dibe bakalım. Buradaki yükselişin bir düşüşü. Fitiller yine birbiri üzerine kapanıyor. Aşağıda bir gövdesel Pulse'un aşağıya devam edeceğini gösteren gövde kapanışları yok ve yeniden yükseliyoruz. Peki bugüne gelelim. Bugünü biraz daha ayrıntılı inceledik. Hala haftalık grafikteyiz bu arada. Şöyle günlüğe çeviriyorum. Günlük grafikte de aynen fraktallarını görüyorsunuz bu, bu işin zaten. Burada bir düşüş var. A B C var. Fitille destekleniyor. Sonrasında yeniden yukarı dönüş. Geldik en sağ tarafa. Bir defa şuradaki yükselişin eşitini yukarı yaparım dediğimi hatırlıyorum bir videoda. Hatta bunun shorts'unu da ayarladılar. Bu yükselişi yaptık. Burada bir Gartley formasyonu vardı. altı yedi Ekim'i düşüş tarihi olarak belirledik hatta birlikte ve bu düşüş de geldi. Aman ne güzel ne güzel ne güzel bildin ya. Amacım bu değil. Her zaman söylüyorum. Senaryoları cebimize koyup hazırlıklı çıkmak. Eğer burası bir küçük zaman diliminde beş ise flat yapılar zaten A, B, C, A, B, C. Burada da bir, iki, üç, dört, beş diye bitmeli. Flat yapılar üç dalga burada, üç dalga burada, beş dalga burada olarak bize yön gösterirler. Fakat burada ilgimi çeken bir durum daha var. Acaba burası expanded triangle olabilir mi? A, B, C, A, B, C, A, B, C. Üçlü yapılar uygun. Tekrar A, B, C ve burası da üç dalgalı yapıya uygun görünüyor. Eğer durum böyleyse buradan güzel bir yükselişin gelmesi gerekiyor. Bu megafon yapılarında insanları dökmeye çalışırlar. Şuradan short girip stopu buraya atarsınız, vurulursunuz. Buradan long girip stopu buraya atarsınız, vurulursunuz. Buradan long girip stopu buraya atarsınız, yine burada vurulursunuz. Yani şuraya attığınız stop bile short için burada vurulur. Bu dökmeden sonra insanları olacak olan şey birilerinin o dökülen insanların paralarını alıp daha da fazla kar etme çabası. Son taraftaki görüntü tamamı daha uzun olmadığı için bana son tarafta üç dalgalı yapıyla kalabilirmiş izlenimini verdi ve bu da bu genişleyen üçgen teorisini doğrulayabilir. Daha küçük zaman dilimlerinde bunu onaylamaya çalışacağız. Önce birkaç I C T konseptiyle bunu doğrulayalım. Fiyatlar yükselirken veya düşerken şöyle hacimli barlar attığında ne diyoruz buralara? F V G. Ve gördüğünüz gibi bu F V G yapısı dolduktan sonra yeni bir hareket geliyor. Bu sefer de dışarıdaki external liquidity avlanıyor. Aynısı aşağı taraf, aynısı yukarı taraf diye gidiyor. Zaten yatayda I C T konseptlerinin daha başarılı olduğunu söylememin sebebi bu. Şimdi son tarafta şurada hızlı geçilmiş fiyatlar var. Bir, bir çeşit gap. E buradaki likidasyonlar da alındı, değil mi? Buradaki likidasyonlar da alındı. O zaman bundan sonra göreceğimiz yer, hedefleyeceğimiz yer şuradaki yüz on sekiz bin bölgesi olabilir. Zaman aralığını daha da küçülteceğim ama küçültmeden önce şunu göstermiş olayım. Şöyle sayarak geldik değil mi buralara kadar? Şu itkiyi düzelteceğini konuştuk zaten. Şu itkiyi düzelteceğini konuştuk. Şurası da düzeltme. Bundan sonra bu itkinin benzeri bir yapıyı sağ tarafta görmeliyiz. Bunun ne zaman başlayacağıyla ilgili Belki şöyle bir hesap yapabiliriz. Belki. Bu düzeltme kalıpları, şuradaki uzunluklar, yükselişin başlamadan önceki son gördüğü seviyeyi, boyunu aldım sadece. Bana diğer düşüşün ne kadar sürebileceğini az çok söyleyebilsin diye. Şuradaki uzunluk, düzeltme zamanı, zaman olarak bakın lütfen bu uzunluğa. Şu zamansallık ile buradaki zamansallık birbirine ne kadar korele? Aradığım şey bu. Ortalama altmış bir sekseni hafif geçince, zamansal olarak altmış bir sekseni hafif geçince düzeltme bitmiş. Aynısını bir de sağ tarafa yapalım. Buradaki düzeltmeyi zamansal olarak ölçüyorum ve buraya bırakıyorum. Ortalama altmış bir sekseni geçince aşağıda görünüyor zaten. Burası altmış bir seksen çizgisi zamansal olarak hafif geçmişken demiştik. Buralar. Hadi bu biraz daha uzun sürsün. Burası muhtemelen son noktamız. Bu yataylığın bitme tarihi olarak belirlenebilir. Şimdiden konuşmuş olalım o zaman. üç Kasım iki bin yirmi beş. Bugün de bitmiş olabilir. Çünkü az önce bu tarafta öyle bir esneme görmüştük biliyorsunuz. altmış bir sekseni biraz geçmişti. Ben bir seviyesini son nokta olarak, yani şununla şu düşüşle burası eşit olursa üç Kasım diyor. Burada neler olabilir? İşte bu işkenceden kurtulma hareketleri bekleriz. Bir düzeltme daha, bir tekrar, bir düşüş daha. Akabinde bir şeylerin sonuçlanmasını umarız artık. Eninde sonunda bugün olabilecek, bu yakın zamanda önümüz hafta olabilecek şey günlükte oluşan şuradaki mitige edilmiş F V G yapısını hedeflemek. yüz on altı yüz on dokuz arası. Tabii bu büyük grafik, biraz daha küçültmeye başlayalım grafikleri. Daha yakın zaman diliminden şuradaki trendi görüyorsunuz. Bu trend yeni kırıldı. Bir de buradan tepeleri bağladığımız bir trend var. Muhtemelen buralara kadar dokunacak. Bu yükselişin başlangıcı anlamına gelmiyor arkadaşlar. Çünkü şurada arada kaldığımız bir nokta var. Bütün borsalarda farklı görünüyor burası. Yani burası bir iki desek, burası üç desek, biraz genişten bakıyorum hızlıca bitsin analizimiz diye. bir iki dedik, burası üç, burası da dört beş dedik. Böyle bir durumda yine göreceğimiz şey bu beş dalgalı itkinin bir düzeltme yapması. Buralara kadar. Tekrar yüz on dört yüz on altı seviyesine kadar. Şimdi geçtiğimiz cumartesi pazar günleri olduğu için şuradaki daha ayrıntılı, belki biraz daha zaman dilimini küçültmek gerekebilir. Girmeyelim o kadar ayrıntıya. Buranın çok itkisel olduğunu göremiyoruz. Yani şuradaki düşüş barları gibi. Şuradaki trend kırılımına tepkisel bir yükseliş var. Burada bir desteğimiz var. Muhtemelen burada bir tepki verecek. Daha küçük zaman diliminde şöyle bir görüntü oluşmuş olacak. İnsanlar kripto konusunda çok daha panikler. Çünkü eskiden tecrübeli olan ve çok defa piyasada crash görmüş birçok arkadaşımız var. Yine de yani teknik analizi öğrenmeyip, bilmeyip Nijerya'dan oradan buradan bağlantıda olup her düşüşte pozisyon kapatan insanlar var. Bu panik havası da öngöremediğimiz iğneler getirebiliyor. O yüzden Bitstamp üzerinden baktım. Binance borsasında ya da Bybit'te çok uzun iğneler göreceksiniz. Ve onlara bakarak hesap kitap bayağı bir zorlaşıyor.
Mumlara tekrar haftalık bakalım. Burada belirtmem gereken bir şey var. Önceki hafta da bunu yapmıştık. Burayı da böyle yavaştan kapatmış oluruz. Şu mum arkadaşlar, şu bir önceki haftanın iğnesinin ucu. Eğer bugün yüz dokuz bin altı yüzün üzerinde bu şu son fiyatın kapanış yaptığını görürseniz saat gece üçte, o zaman biraz daha önümüzdeki haftanın e, yatay pozitif geçebileceğini düşünmeye başlayabiliriz. Çünkü beni hani ayıya inandıracak sebep bu indeks grafiği böyle görünüyor. O yüzden bir kararsızlığımız var dediğim gibi. Şu mumu yutmuş, bir mum yok sağ tarafta. Altına iğne atılmış ama kapanışının üzerinde kalmış. Şimdi aynısı burası olursa, aynısı son mum, son mumun iğnesi burası ve bu bugün kapanış, bu haftalık mum yüz dokuz bin altı yüzlerin üzerinde gece üçte fiyatlama görüyorsanız bu hala şunun gücünün, şu yeşil mumun gücünün alıcıların hala baskın olduğunun bir göstergesi olacak. Bu arada haftalık bakınca grafik ne kadar tatlı görünüyor. Düzeltme çok basitçe sayılabiliyor değil mi? A, B, C. Yani burada bitti diyebiliyoruz. Bundan sonra yükselişin devam etmesi umulur diyoruz. Bazı eşikleri özellikle tekrar hatırlatayım. Bu gece yüz on dokuz altı yüzün üzerinde kapanış görüyorsanız kötüyü geri, geride bıraktık deriz. Bir can sıkıcı bir tekrar yüz beşlere doğru hafif hafif düşüşler, kimseye trade şansı vermeyen düşüşler, bezdirici düşüşler görebiliriz. Çok hafif. Yani range trade'in bile yapam- yapılamayacağı diyebilirim. İnsanları çok küçük zaman dilimlerinde trade yapmaya zorlayan bazı grafikler görebilirsiniz. Tavsiye etmiyorum bu arada. Scalping benim için en iştahlı dalgalarda yapılır. En iştahlı yükseliş sezonlarında yapılır. Yükselişin gideceği yeri bilirsiniz. Nerede sönümleneceğini bilirsiniz. O zaman scalping yapılır ama bu yatay piyasada işi çok iyi biliyor olmanız lazım. Dakikalık grafiklerde işlem yapan çok prof arkadaşlarım var. Yapılabilir yani. Yapılamaz değil ama işi biliyorsanız karlı çıkarsınız. Yoksa her üç işlemden ikisini vere vere, beş işlemden ikisini vere vere ne psikoloji kalır ne kar zamanla. Bir de şunu konuşalım. Ayı sezonu döngüsüne girebileceğimiz bir durum var mı şu an için dünyada? Yarın olabilir bilemem ama temel analizi cebime koyarım, teknik olarak ilerlerim. Temelde önümüzde ne var? Trump bir sene kadar sonra güven tazelemek için bir seçim daha geçirecek ve piyasaların kötü olduğu bir koşulda böyle bir seçime girmek istemez. Her zaman söylediği şey faiz oranları yüksek ve bu konuda bir şeyler yapın. Bu şu demek, benim kulağıma gelen şu: faizler düşerse dolara ulaşım kolaylaşır. Dolara ulaşan her insan da gidip fabrika kurmuyor. Yatırımını başka yerlerde yapabiliyor değil mi, bu ekranlarda falan. Yani parasal gevşemenin yaklaştığı bu günlerde ayı sezonunu konuşmak bilmiyorum, saçma geliyor bana. Teknik olarak da şöyle konfirme edebiliriz arkadaşlar. Diyelim ki ayı sezonuna giriyoruz, hadi girdik gireceğiz diyene kadar size çıkış şansı verecektir piyasa. Mesela bugün gruplara yaptığım e, analizde onu gösterdim. iki bin yirmi bir yılına gidelim. Burada iki bin yirmi bir yılında mahvolmuş bir sürü <laughs> insan vardır yani. Öyle düşünüyorum. Mesela şu düşüş, şu düşüşten önce bize şöyle bir konfirmasyon vermiş. Aslında sondaki görüntüye benziyor. Şuraya kadar keselim.
Buraya kadar keselim. Aynı o sondaki görüntüye, iki bin yirmi beş yılındaki az önce baktığımız görüntüye benziyor. Burada da böyle bir A B C var değil mi? A B C var flat. Sonra da bir, iki, üç. Şu an olduğumuz konum bu arada iki bin yirmi beştekinin aynısı. İşte böyle bir şey olabilir, tamam. Böyle bir yükseliş yavaş yavaş ve son bir hareket. E bu bize der ki o zaman burada bir itki başlangıcı var. Bir şeyler oluyor. O bir şeyler oluyoru bilmek bile, şu itkinin bir düzeltme yapacağını bilmek bile şurada değil de işlemler, long işlemlerden burada çıkmanıza sebep olur. Ve son tarafa bakıyoruz. Şurada da bir F V G var değil mi? Aynen şu an olduğu gibi. Sağ tarafa uzatalım. F V G'nin içerisine dokunuyor. Tam da değil, sanki biraz daha çıkacak. Ondan sonra da yeniden düşüşün devamı gelecekmiş gibi görünüyor. Benim şurada söylemek istediğim şey, eğer aşağı doğru bir itki oluşmuşsa, döngü değişiyorsa bunu konfirme etmek için yine bir düzeltme yapacaktır. Düşüşün düzeltmesini yapacaktır. Eğer long'taysanız size çıkış imkanı verecektir. Grafiği başlattım. Burada da zaten olan aynen bu şekilde böyle bir A B C yapmış. Ondan sonra da yeniden aşağıya dönmüş. Yani kısacası fiyatlar hareket ederken tam böyle iğnelerin ucundan alıp satmaya uğraşmayın. Onlar bize yönü gösteriyor zaten. O yönde düzeltme gerçekleştiğinde yeniden alım ya da satım kararınızı orada verirsiniz. Şu kısa zamanlı trend kırıldı. Dediğim gibi kilit seviyeler yüz dokuz bin yedi yüz bugün için diyerek bir de ons altına bakalım. Ons altın dört saatlik grafik bu. Önce bir günlük tarafına bakalım. Şimdi çok daha geriden aslında başlamak lazım ama şu son taraftaki yükselişi biliyorsunuz birebir takip ettik. Şuradaki bir iki netti. Sonrasındaki yükseliş takdire şayan ve üçüncü dalganın bittiğini gösterir bir şey görmedim. Belki bu şu son tarafta olan cuma günkü düşüş işte üç dört arası burası olabilir. Burada bir range oluştu. Buradaki yataylık Bitcoin'deki yataylığı da çözmemize sebep olur. Sonrasında yukarı doğru bir hareket daha bekliyorum. Şu yataylıktan emin değilim dediğim gibi. Çünkü herkesin gözü artık altın tarafına çekildi. Bir meme coin gibi oldu. Çok hızlı bir yükseliş verdi. Buranın tamamı hala günlük grafikte gözüme üç, yani tek dalga gibi görünüyor. O yüzden buradaki hareketi bir görmemiz lazım. Ama akabinde şunu bildiğimiz için, yani burası tek dalga görünüyor terimini bildiğimiz için bir yükseliş hareketimiz daha olacak. Bu bizi dört bin sekiz yüz beş bin seviyelerine götürebilir. Burası bitsin, onu o zaman konuşacağız arkadaşlar. Ama gram altın, gram altın için beş bin dört yüz hedefimiz vardı ve bu çok kısa bir zaman içerisinde gelir. dokuz yüz lira ne ki, bin lira ne ki diye konuştuğumuzu hatırlarsınız sıkı takipçilerim. İşte kaç gün sürmüş? Önceki hedeften, burası da dört bin üç yüz de bizim hedeflerden bir tanesiydi. Diğerine sekiz haftada elli altı günde gelmiş. Ya daha üstünü konuşmak için ons altındaki hareketi görmek isterim. Yani buradan hadi tekrar altın alın. Ben al sat demem zaten ama yani şunu gösterebilirim size. Buna da uzunca süredir bakıyoruz zaten. Gram altın işte böyle bir şey. Türkiye'deki gram altın böyle bir şey. Zaten Türkiye'de var yani. Direkt ons altına bağlı olmadığı için fiyat hareketi. E dünyada da ya dolar yükseliyordur ya altın yükseliyordur. Bizde dolar yükseliyor. Altın dursa bile dolar mutlaka bir hareket yapıyor. Benjamin'i durduramayan Gram altını da durduramaz. beş bin yedi yüz yirmi altı olmuş. Tutmaya devam arkadaşlar. Madem Türkiye'ye girdik, şöyle bir Borsa İstanbul bakalım. Ya şu düzeltme seviyesini konuşmuştuk sanırım. Evet, son videoda. Çünkü tam şu iki aralığı işaretleyerek Fibonacci almışız. Buradan buraya. Düzeltme seviyesi de dokuz bin dokuz yüz yirmi dört ya da işte bu aralığın içerisinden dönüş bekleriz. Bakalım neler olacak? Hangi haberlere dayandırılacak bunlar? Borsa İstanbul için hedef değişmedi. on dört bin üç yüz hala hedefimdir. Bir de Nasdaq bakalım. Şöyle iki tane hedef vermişiz zaten. Bir tanesi gelmek üzere yirmi beş bin sekiz yüz. Sonrasında şu derinliğin hedefini almıştık değil mi sizlerle? Orası da yirmi yedi bin yüz on beş. Cuma günü kendini toparladığını gördüm. Böyle bir düşüş oldu ama akabinde toparladı. Ben buna biraz daha yakından bakmak istiyorum. Aramızda Nasdaqçılar da çoğaldı çünkü. Yani Türkiye'den umudu kesenler başka borsalarda işlem yapıyorlar. Şurası bizim düşüşün başladığı yer. Burası da bittiği yer. Ağırlık merkezi de burası. Üzerinde kapanış gelmiş Cuma günü. Hafta başında muhtemelen yine şöyle hareketler gelecektir ama yirmi dört bin yedi yüz elli üzerinde kaldığı sürece Nasdaq satıcıları yenmiş demektir ve yükselişine devam eder. Yukarıdaki o yirmi beş bin sekiz yüz gelir. Gram gümüşçümüz çoğalmış. Bu arada teşekkür ederim. Bir tane shorts videosu o kadar izlendi ki Türkiye'de gümüş alanların da çok olduğunu düşündürdü yani. Şöyle bir trendle, daha dik bir trendle takip edilebilir. Elinde gümüş yatırımı bulunan arkadaşlarım, altınla arasındaki farkı şöyle söyleyeyim size. Şimdi rasyo falan bakmayacağım da. Altın zirvelere oynuyor. Fakat gümüş eski zirvesini yeni geçti hafif ve burada bir düzeltme, çekilme hareketi gelirse şaşırmam. Ancak bu satışa yol açabilecek bir ya da açması gereken bir hareket değil. Altın bu şekilde zirvelere oynarken yatay banda girebileceğini de konuştuk az önce sizinle. Gümüş de aynısını yapacaktır. Belki biraz daha geri gelecektir. Yani gümüşü zaten scalp etmiyorsunuzdur. Çünkü zaman aralıklarında trade etmiyorsunuzdur. O yüzden tutulmaya devam edilebilir. Kaldıraçlı gümüşünüz yoksa nadir metallerin tüm dünyada pumplandığını görüyorsunuz Trump tarafından. Hatta Çin'den de böyle bir karşı çıkış geldi. Yapma dediler. Trump, ne yapıyorsun sen? Sürekli nadir metalleri pumplıyorsun. Ben tekrara düşmüş gibi olacağım ama ben önceki Trump döneminde de trade yapıyordum. Adam taşları seviyor. Trump'ın düşmesine üç ay kala beş ay kalaya kadar düşer mi bilmiyorum. Ya kuralları geçtim bir tarafa. Elde taşları tutmak lazım. Yeni alım beklesin. Yeni alım direkt onslar bazında yataya girebileceğini gördüğüm için bir şey söylemek zor. Ancak Türkiye'de gümüş gram veya altın gram olarak alıyorsanız, almışsanız tutmaya devam. Türkiye bu konuda dediğim gibi şanslı. Aslında kısa bir özet yapmış olduk son taraftaki bu ufak konuşmayla. Gram altında, gram gümüşte yeni hedefler konuşmak için önce ons taraflarında, ons altının ve ons gümüşün tarafındaki bu haftaki hareketleri görmek istiyorum şahsen. Borsa İstanbul hedefimin değişmediğini söyledim. Nasdaq'ta da aynı şekilde toparlanma devam ediyor. Kriptoyu ayrıntılı konuştuk. Solana, Ethereum birkaç zamandır yapmıyoruz ama önce Bitcoin'i kurtaralım. Onlar arkasından gelir. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.